Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle beraber e, Trollface Quest e, e, galiba işte Trollface Quest diye okunuyor. Onu oynayacağız arkadaşlar. E, ben bilmiyorum, daha önce oynadım fakat ilk dört seviyesine geldim ve silip tekrar yükledim. Çünkü gerçekten sinir bozucu ve zor bir oyun. Bu ne? Mesela işte aynı bunun gibi sinir bozucu bir oyun. Yeni oyuna başla. <clears throat> Topa mı vuruyorduk? Yok, topa vurmuyorduk. Ha, şu tabelada bir şeyler vardı. Bir dakika bir dakika. Baştan başla. Tabelada bir şeyler vardı. <clears throat> Bu ne yaptı şimdi? Sonraki seviye. Evet. Bunu geç. Sonraki seviye. Hadi tamam. Kalın sırtında bir şey var. Heh, tamam. İşte bu adamın. Oh yeah! Çılgın gücü. Yes. Yes. Tamam. Ee, kale. Kalede bir şey yok mu? Topa vur. Kaleyi yaklaştır. <laughs> Abi vampir yarasası şeysi işte geldi ve aldı götürdü topu. Çocukta mı bir şey var? He, ay. Ayda bir şey. Aynen. Tamam, git ve aya vur. Yalnız yine kaleye gitmedi. İşte bundan sonrasını bilmiyorum. İşin kötü tarafı bu. Hmm. Zıpla. <laughs> Al işte. Ne yapacağız ki ya? Ama şu reklamlar çıkıp duruyor, beni gıcık ediyor ya. Nerede bir şey var? Yerdeki şeyler mi? Yo, değil. Baştan başla. Hiçbir yerde bir şey yok. Adam sana bakalım diyecektim ki. Sende de iş yok, tamam. Oğlum öf ya. Ha, şuradaki ne? Al işte. Eşeğin tepesine atla. Eşek değil bu. Ne bu? Öküz gibi bir şey bu. Affedersiniz ama yani öyle. Parayı al. Paranın yanında saçı gibi bir şey var. Ha, tamam. Hadi. Kalk kalk. Hadi. Hadi. Oğlum hadi. Nam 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 nam. Of. Sendekinin ne güçmüş babam.
Sonraki bölüm hadi. Let's do this. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Reklam çıkıp duruyor. Arkadaki top var. Ve iğneyle basalım topa. Vur, diğer ayağın da gitsin. <laughs> Al işte. Doktor Power. Aa geçtik lan. Troll gülüşü. Yukarıda troll gülüşü vardı. Ondan korktum da. Tamam geçtik yani değil mi? Sıkıntı yok. Lost Empire Z. Let's play. Squash. Squash yazısında bir şey yok, tamam. Topa koyacağım. Of, headshot, yeah. Hallelujah. Diğerini de vur. Tam şişsin. Diğerine de vur, gergedan ol. Oo, o zaman ne yapalım? Ayak. Adamda. Oh! Aa! Kafası düştü ya oğlum. Ana. Lan bu ne? Nasıl bir çözüm bu? Ah. Iıı, tam çıkıp duruyor ya. Şu parayı al. Kaleye koş Şinos. Şinasi. Titre kalede. Titre. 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 Seyirciler hadi coşku coşku coşku. Aa o ne ya? Aa tabelada bir şey var. Ole ole. Team Kanada. Yihi yihi. Evet seyirci coşku. Ondan sonra otuz gol yiyip geri dönüyor. Bekle vurma şimdi. Tabela. Aa. Ne oluyor tabelada? Hayır. Lan atamadı. Arkadaki adam çok komik değil mi? Hmm. Bak bunda bir şey var. <laughs> Tamam hadi. Let's play. Yay. Skoru değiştir. Evet. Hadi tabela. Tabela skoru değiştir. Kalede ne var? Aa. <laughs> Piyoncu gibi kapattı. O. Al işte. He, kaleye duvar ördü. Aa, anladım. Defansını kullanıyor adam. World record. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Bu world record'u bir dakika.
Ha, olmuyor, tamam. Şunu yaklaştırsak şey world record şeysini. İlla adama tıklayacağız. Hop. Best record. Evet. Tamam, şunu yaparsak, şunu yaparsak o da mı olmuyor? Hmm. Arkada adamlara dokunalım. Çok fazla reklam çıkıyor. Adamlardan birinde kesin bir şey var bak. Şunu hareket ettirdikten sonra arkada bir adam kafası çıkıyor. Ona dokunmaya çalışıyorum. Olmuyor. Ben şu anda mantığı hiç anlamadım. Nasıl ya? E, hiçbir şey yok burada. Ben bu seviyeyi nasıl yapayım şimdi? İşin garip tarafı o. Abi. Üf. Oğlum ya. Ne yapıyorsunuz ya? Şinasi seni çağırıyorum. Özel Şinasi güçleri. Bir ipucu. Woohoo! Pikachu! Uç oraya evlat. Yay yay. <laughs> Tamam, şu anda anladım. Üstüne basılı tut diyor. Şinasi. Şinasi güçlerimi çalıştırdım. Şimdi de Feridun güçleri. Kafasındaki ne? <laughs> Kafasındaki neydi öyle? Go Sports. Hadi Go Sports. Oh yes. Adam. Oh. Ah. Hey. Hayır. <laughs> Sesini yedim. Ne yapıyorsun? <laughs> Bunların ayakkabıları neden cüce gibi? Taşı taşı daha çok taşıyacaksın. Fırlat. <laughs> Al işte. Baştan başla. Şimdi kulaklığını çıkar. Kulaklığın nereye gidiyor? A. A. Buna ne oldu? A. Vay canına. Vay canına dostum. Şimdi şunu al. Evet. Şimdi seri fırlat. Çok da karışık değilmiş aslında ama biraz zor yani. Hey adamım, ben buraya giriş için geldim. Bak bak, ileride Expo Kulesi var. Hadi sen Expo Kulesi'ni ziyarete git. Ya da gitme, boş ver. Çöpü de vereceğim. O zaman ben de çöpe vururum. Hadi bana. Aa, hey. Aa, arkada bir şey var bak. Şu kafasının gittiği yerde bir şey var.
Bu ne? Aa, makas. Makas ne yapacağız? Kravatını kopar. Eski Türk filmlerindeki gibi kravatını kes. Seni döverim. Şeyde vardı ya, İstanbul'da. Deli komşu çıldırdı. Bunları ne yapacağız ki abi? Parayı al. Paranın yerindeki bir şey mi var diye düşünüyorum. Aa, nereye gitti o? Ha. Ben rastgele paranın gelmesi için dokunuyordum ama. Kırmızı kart, yürü git buradan. Yürü git. Ben Şinasi'yim. Hadi bu karakterin ismi Şinasi olsun. Burada dünya üzerindeki tüm Şinasilere sesleniyorum. Şinasi ismi güzeldir. Şinasi. on dakika oldu yalnız. Bak reklam mı çıkacak? Hı, tamam. Şimdi vur. Al işte. Aynısı abi, aynısı. Hep aynısı oluyor. Tabela. Tabelayı uzaklaştır. Ah. Olmadı mı? O zaman kendini uzaklaştır. O zaman kendini yakınlaştır. Iıı, bu ne? Aa. Bak işte. Tabelaya yakınlaştır. Allah'ım yarabbim ya. Acaba o eller nereden çıkıyor mesela? Yükü boşaltma bir dakika şimdi. Çok karışık bu. Yükü boşalt. Tıka. Aa, şunu tıka. Şinasi atla aşağıya. Atlasana aşağıya oğlum. Aa, aman tanrım dedim. Kapat şunu, kapat. Hayır Şinasi. Hayır. Şinasi. Onun olamaz. Şu ipleri kopar. Hop. Tamam, dışarı hava kaçtı. Ah! <laughs> Aşağı atladı. Şinasi. Evet Şinasi, aynen öyle. Yalnız eğer bu şekilde yukarıya çıktıysa yanına neden paraşüt almış? on bir dakika, on iki dakika. Drink. Drink, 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 evet. Drink. Hepsinden drink. Bundan da drink, ondan da drink, bundan da drink. Hepsinden drink. Evet, iç onları. Sapıttım. Yalnız içinden geçiyor. Tam kaç seviye bu yalnız? Çok on iki dakika oldu. Gül, gül. Çok komik, çok komik. Çok komik şey var, çok komik şey var. Bey. Mustafa.
Aman tanrım. <laughs> Top da geliyor. Oğlum hadi. Evet. Sabri'nin harika şutu. Abi hadi çok çok güldü bu. Azıcık daha alırsın. Sustum. Kaç seviye bu? Bir dakika. yirminci seviye. Eee bu ne? Kapat. Bütün reklamlar aynı anda çıktı mübarek. Hop, çık buradan. Çık buradan. Ay. O ne oldu? Tamam, yirmi seviye. Aman tanrım. kırk seviye. kırktan da fazla. elli seviye. Evet arkadaşlar. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim. En azından bir yarısını bile tamamlayamadık ya. yirminci seviyedeyiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.